Yılmaz Özdil, ölülerimizin haysiyetini bile elinden alan hastalık. Demokratik Parti Milletvekili Andrea Romano üç gün önce İtalya parlamentosunda ayağa kalktı. Bitkin görünüyordu. Hıçkıra hıçkıra ağlamamak için titreyen hazin bir ses tonuyla anlattı. yirmi dört yaşındaki oğlum Dario koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. İki ay geçti, oğluma iki aydır cenaze töreni yapamıyorum. Prima Porta mezarlığının depolarında bekleyen yüzlerce tabutun arasında oğlum da var. Milletvekili olarak ayrıcalık istemiyorum. Yurttaş olarak sıkıntımı utançla anlatıyorum. Çocuğuma ne zaman cenaze töreni yapabileceğimi bile öğrenemiyorum. Tarih bile vermiyorlar. Oğlumun kabrinin başında ağlamaktan bile mahrum bir babayım dedi. Böylece katmerli trajedi gün yüzüne çıkmış oldu. İtalya'da krematoryumlar cenaze yakmaya yetişemiyor. Bir yılda yüz yirmi bin kişi hayatını kaybetti. Krematoryumlar öylesine fazla çalıştı ki kimisinin boru sistemleri eridi, kimisinin fırın mekanizmaları bozuldu, kimisinin de çalışanları koronadan öldü. Tüm bunlara pandemi nedeniyle ağırlaşan bürokrasi de eklenince mezarlık depolarında tabutlar yığılmaya başladı. Üstelik ülkedeki pek çok mezarlığın deposunda soğutma sistemi yok. Sadece Roma'da iki binden fazla cenaze bekliyor. Sadece Palermo'da sekiz yüzden fazla cenaze bekliyor. Gerçekten akıl almaz ama geçen sene Mart ayında hayatını kaybedip on üç aydır tabutta bekleyen var. Krematoryumlar bizdeki mezarlıklar müdürlüğü gibi belediyelere bağlı olarak çalışıyor. Pandemiden önce bir cenazenin yakılma faturası yüz yetmiş yedi euro iken bugün altı yüz yedi yüz euroya çıkmış durumda. Parayı ödeyenlerin cenazesi gariban cenazesinin önüne geçiyor. Bazı zengin aileler beş bin euro ödüyor, özel krematoryum şirketleriyle anlaşıyor. Ölüsü nispeten az olan şehirlerde yaktırıyor. Defin işlemini hızlandırıyor. Külleri şehirden şehire taşıyan kargo şirketleri var. İtalyan medyası mezarlıkların depolarında, kiliselerin depolarında üst üste yığılmış tabutların görüntülerini yayınlıyor. Covid, ölülerimizin haysiyetini bile elinden alan bir hastalık deniyor. Çünkü cenazelerin külleri karışmasın diye tabutların üstünde kime ait olduğunu belirten etiketler yapıştırılıyor. Ölümcül bulaşma riski nedeniyle yakınlarıyla vedalaşamadan, son bir kez göremeden, son bir kez ellerini tutamadan yoğun bakım servislerinde tek başına can veren insanlar aylardır bu halde bekliyor. Tabutlar karışsa yakınlarını çağırıp teşhis yaptırabilmek bile imkansız. Özel kıyafetli krematoryum personeli haricinde depolara kimse sokulmuyor. Kahredici olduğu kadar ürpertici değil mi? Şimdi bakın lütfen. İtalya'da son on beş günde kaç kişi hayatını kaybetti? dört bin beş yüz bir kişi. Son on beş günde kaç yeni vaka var? yüz seksen iki bin.
Peki Türkiye'de son on beş günde kaç kişi hayatını kaybetti? beş bin iki yüz otuz altı kişi. Son on beş günde kaç yeni vaka var? altı yüz elli sekiz bin. Türkiye'de şu anda resmi vefat sayısı ölülerini yakmaya yetişemeyen İtalya'dan çok daha fazla. Yeni vaka sayımız İtalya'nın dört misli. Üstelik bunların makyajlanmış sayılar olduğunu, Türkiye'deki gerçek kayıp sayısının en az üç misli olduğunu bütün belediyeler biliyor. Üstelik yeni vaka sayısındaki artışı durdurabilmek için günlük test sayısını üç yüz yirmi binden iki yüz kırk bine indirdiklerini herkes görüyor. Saraya yalakalık olsun diye denizde tek başına yüzen, parkta tek başına oturan, kapısının önünde otomobilini yıkayan vatandaşı yasağa uymuyor diye haber yapan sayın medyamızın, kazma kürekle başa çıkılamadığı için iş makineleriyle, kepçelerle toplu halde kazılan lebalep kabristanları haber yapma vakti gelmedi mi hala? Yılmaz Özdil.